İyi akşamlar değerli takipçilerim. Bugün sizlere değişik bir video ile geldim. Ben köyümdeyim. Zeytin toplamaya başladık. Zeytin nasıl elenir? Bunu da sizlere elendiğini, kaç boyuta ayrıldığını göstermek istedim. Öyle elekten iniyor zeytinlerimiz. Şimdi bunları da göstereceğim. Numara numara ayrıldıklarını kısa bir video ile geldim sizlere. Merak edenler. Burada yaprakları düşüyor. Yapraklarını da ayırıyor makinemiz. Burada gördüğünüz gibi her seleye bir boy ayrılıyor. Birinci boy, ikinci boy, üçüncü boy, dördüncü boy da yağlık olarak ayrılıyor. Bunları da sizlere yakından göstermek istedim. Bunlar tabii ki yağlıklarımız yaprağıyla beraber gözüküyor. Burada zeytinlerimiz elekten gidiyor. Buradan üflemeli olarak yapraklarını makine kendisi ayırabiliyor. Burası da sandığı kalıyor şeyimizin, eleğimizin, makine eleme aletimizin, zeytin aletinin. Buraya seleyle boşaltıyoruz. Oradan aşağı iniyor, buradan çıkıyor. Bant üzerinden seri bir şekilde zeytinler gidip boy boy ayrılıyor. Gördüğünüz gibi hemen makinemizin sandığına selelerimizi boşaltıyoruz. Buradan kardeşim tabii ki aşağı inmesin diye büyük yapraklarını elleriyle seçiyor. Sizlere toplamasını da bir gün göstereceğim. Makineyle daha hızlı toplayabiliyoruz. Bu sene sıcaklardan dolayı çok fazla büyük olmadı zeytinlerimiz. Biraz küçük küçükler ama küçüklerini de yağ olarak çıkarıyoruz. Biraz meşakkatli bir iş tabii ki. Ben bunları size gece yayınlıyorum. Gece çekebiliyorum. Bütün gün topladık. Gece de evde böyle gördüğünüz gibi minik minikler arkadaşlar. Tabii ki bunlar yağlık bölümüne ayrılanlar. Diğerleri daha büyük. Bunlar 4 numara, 3 numara. Hepsini tek tek gösteriyorum. Bunlar da 1 numara zeytinlerimiz, daha irileri. En büyükleri de bunlar. Elek üstü dediklerimiz arkadaşlar. Numaralandırılmıyor. En büyük irileri bunlar. De bunlar yemelik olarak geçecek. Hepsini sizlere tek tek çektim, gösterdim. En baştakiler elek üstüydü. 2, 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4. numaralar da yağlık olarak kullanılıyor.
Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Zeytin nasıl ayrılır, nasıl elenir merak edenler için kısa bir video çektim sizler için. Gördüğünüz gibi yukarıdaki eleğimizin sandığı boşalmadan selelerle sık sık boşaltıyoruz. Banttan böyle geliyor. Tabi bu zeytinlerden kışlık zeytinimizi bidonlarımıza, sele zeytinlerimizi çuvallarımıza kuruyoruz. Bir yıllık zeytinimizi ayırıyoruz. Diğerleri kooperatife gidiyor. Yağlık çıkartılıyor. Sevdiklerimize kuruyoruz hediye olarak. Videomun sonuna geldim. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.